Êlazığ Fiat Metinler Otomotiv'den herkese merhaba. Bu videomuzda yeni kısa şasisiyle yerli üretim olan Scudo Van aracımızı inceleyeceğiz. Videomuza başlamadan önce bizleri sosyal medya hesaplarımızdan takip etmeyi, YouTube kanalımıza abone olmayı unutmayın. Şimdiden teşekkür ederiz. Aracımız 1.5 Multijet turbo dizel motora sahip, 120 beygir ve 300 Nm tork güç üretmektedir. Ortalama yakıt tüketimi ise 100 kilometrede 6.6 litredir. Aracımızın dış tasarımına baktığımızda halojen farlar ve ön sis farları, gündüz sürüş farları, siyah ön ve arka tamponlar, yolcu tarafı sürgülü kapı, yan kapı çıtaları ve arka park sensörü aracımızda yer alıyor. Aracımızın dış boyutları uzunluk olarak 4953 mm, aynalar dahil genişliği 2204 mm, yüksekliği ise 1895 mm'dir. Yeni Scudo aracımızın yükleme kapasitesi 5.3 metreküp hacme sahip. Yükleme alanı uzunluğu 2512 mm, maksimum genişliği 1628 mm, yüksekliği ise 1397 mm'dir. Aracımızın iç kısmına baktığımızda altı yöne ayarlanabilen sürücü koltuğu, yükseklik ve derinlik ayarlı direksiyon üzerinde kumanda düğmeleri, hız sabitleme ve hız sınırlama sistemi, yağmur ve karanlık sensörü, 5 inçlik Bluetooth'lu radyo ve manuel klima bulunuyor. Sizler de yerli üretim olan Scudo aracımızı yakından incelemek için bayimizi ziyaret edebilirsiniz. Bir sonraki videomuzda görüşünceye dek hoşça kalın.